Yumurta kabuğu kürü tarifi. Yumurta kabuğunun mikrobunun tam anlamıyla kırılabilmesi için, öncelikle çok iyi şekilde haşlamak gerekiyor. Haşlanan yumurtamızın kabuğunu soyuyoruz ve ardından üzerindeki zarı da alıyoruz. Yumurta kabuğunun zarı da, en az kabuğu kadar faydalıdır ve kalsiyum açısından zengindir. Yumurta kabuğu kürü için gerekli olan yumurta kabukları ve zarı blender içerisinde, toz haline gelinceye kadar parçalıyoruz. Çok iyi şekilde parçalanmadığı takdirde, yerken çıtır çıtır bir ses oluşturacak ve bu hoş olmayacaktır. Bu nedenle besinlerin içerisinde hissetmeden tüketebilmek için toz haline gelebilmesi gerekmektedir. Toz haline gelmiş olan yumurta kürü, sek şekilde bir çay kaşığı kadar yenir. Yumurta kabuğu tozunun ardından meyve suyu içebilirsiniz. Tozu, süt ve saf meyve suyuyla birlikte tüketildiğinde etkileşime geçer ve faydaları artar. Dilerseniz limon suyu da koyabilirsiniz. Özellikle sabah kahvaltıdan önce veya akşam yemekleriyle birlikte tüketildiğinde çok faydalı olduğu tespit edilmiştir. Not: Yumurta kabuğunu özellikle yemeklere ilave edebilir veya salataların üzerine serpiştirebilirsiniz. Bazıları yumurta kabuğunun tadından olumsuz yönde etkilenebileceği için tüketirken hissetmemek için pişen yemeklerin içerisine de ilave edebilirsiniz. Ancak pişen yemeklerde, çiğ olarak tüketiminin yarattığı kadar olumlu etkiler görülemeyebilir.